Osman ne işin var lan benim burada? Tamam şiir yazıp veriyorum da sen iyice çıkartın ha.
Lan karı gibi dırdır yapıyorsun ya. Karı gibi dırdır yapıyorsun ya.
Lan ya Salih Baba görürse beni bir daha yüzüme bakmaz lan.
Lan Salih Baba sen nereden göreceksin? Sen buraya saklanıvereceksin. Samet sen benim mutluluğumu istemiyor musun lan?
O kadar şiir yazıp verdim hala yaranamadım mı sana? Daha ne yapacağım?
Lan bu sefer böyle yapacağız. Fıstıklı kadayıfım benim şu an böyle istiyor. Doğaçlama seviyor. Improvize yani.
Tamam işte lan konuşuver bir şey. Şiir, şarkı, fıkra. Lan sen hiç konuşamayacak mı? Biraz mısın acaba?
Lan konuşabilsem senin yanında niye taşıyorum Samet? Tövbe tövbe.
Bul lan işte bir şey, gidiyorum ben.
Lan dur bak cama taş at. Dur lan. Kız çıkacak şimdi bak dur.
Ulan Osman.
Psst, başka kapıya.
Eminem sakızı reçelim. Ne yapayım?
Seninle konuşmuyorum ben artık Osman Efendi. Yüzüne bile bakmayacağım senin.
Seni kendime yar diye seçtim. Sensiz geçen her gün bir yudum zehir içtim.
Seni kendime yar diye seçtim. Sensiz geçen her günüm yudum yudum zehir içtim.
Bu laflara karnım tok artık benim.
Sana olan sevgim hiç bitmeyecek.
Sana olan sevgim hiç bitmeyecek Emine.
Sonsuza dek senin olacak kalbim. Bir gün beni görmen en büyük hayalim.
Sonsuza dek geçmeyecek sevgim.
Kalbim. Akrep çıyan her yanım.
Anam, akrep çıyan her yanım.
Ne diyorsun lan sen?
Akrep diyorum lan, paçamlar içeri girdi.
Akrep diyorum. Şeyimden içeri giriverdi diyorum.
Çıyan da sensin, akrep de Osman soysuzu.
Emine, yanlış anladın sen beni ya.
Ulan yürü git lan. Yürü git lan. Seni burada bir daha görmeyeceğim Osman Efendi. Duyuyor musun beni? Sürüngen kılıklı.
Emine, lan Samet yaktın ben, yaktın ya.
Ben git.
Of. Bu sefer beni kovamayacak deniz gözlü. Kavuşmamıza az kaldı Eminem. Hayır inşallah. Emine!
Lan sen laftan anlamıyor musun? Daha kaç kere kovmam icap ediyor acaba seni?
Du yaşama sebebim. Betiği çekivermeden son bir kez dinle beni. Sana koskocaman büyük bir sürprizim var biliyor musun? Arkanda bak. Bütün köyde bunu konuşuyorlar biliyor musun Emine? Zarife'nin inadı kırıldı.
Nereden çıktı lan bu?
Aa, yırtıverdin ya. Niye yırtıyorsun Emine? <laughs> Nereden çıkıverdiysen çıktı. Sen onu bunu bırak da bizim evliliğimizin önünde hiçbir engel kalmadı Emine. Ona bak sen.
Lan o kabak kafanı kırıvereceğim şimdi senin. Benim ablamın adı çıkmış köyde, onu sevinmemi mi istiyorsun sen?
Ee, ben hiç öyle düşünememiştim ya Emine.
Pardon Osmancan, sen düşünebiliyor muydun acaba? Uf Allah'ım ya. Mutluluğum için ablamın adını çıkarıverdim köyde, değil mi?
Ama Emine...
Osman. Babamgiller duymadan hemen çözüvermemiz gerekiyor bu işi.
He, birlikte çözüvereceğiz değil mi? Eski günlerdeki gibi. Ne yapmamız gerekiyor Emine?
Ne bileyim, ben babamı ayarlayayım. Sen de köyde herkesin ağzını sıkı sıkı kapa, olur mu?
O işi olmuş bil.
Seni de affettim sanma Osman Efendi. Kendi beceriksizliğimizin ceremesini çekiyoruz işte. Beladan kurtulur kurtulmaz sen sağ ben selamet.
Ama Gül oğlum.
Az laf çok iş Osman. Az laf çok iş.
O işi öyle bir halledivereceğim ki Eminem. Koşa koşa boynuma atlayacak.
Baba, ne diyorsun Allah sen?
Ne yedim kızım? Sen ne ediyorsun?
Senin yüzün mü solmuş biraz? Dur bakayım. Aa, ateşin de var senin. Nereye gidiyorsun sen böyle?
Allah Allah. O kadar abartılacak bir şey yok emme.
Hiç de bilmem öyle değil. Bir denecik babam var benim. Onu bu hasta haliyle işe gönderirsem yuh olsun bana.
Ya iyiyim be.
Ne bağırıyorsun Emine?
Abla ya babam hasta haliyle işe gideceğim diye tutturdu. Gitme diyorum, gidiyor.
Acık ateşim var diye kız kardeşin ortalığı ayağa kaldırdı. Bak var mı bir şey? Teknenin taksidi nasıl olacak? Ha? Elde yok, avuçta yok. Nasıl yapacağız?
Babam sen neye düşünüyorsun bununla? Buluruz biz bir çaresini. Sen dinlenmene bakacaksın.
Ama kızım...
Aması falan yok baba. Merhem sürdük, sıcak tutmak lazım kendini. Hadi dinlenmene bak sen. Ha?
Hayda. Bu ne ya? Kızım ne yap?
Hiç itiraz istemiyorum vallahi baba. Ben sonra sene bir güzel şöyle nane limon kaynatı veririm. Oo misler gibi.
Allah Allah. Ya terliklerimi çıkart kızım.
Hiçbir yere gitme sen. Olur mu? Burada kal. Bakayım itiraz istemiyorum baba. Ona göre. Geleceğim ben. Gitme bir yere.
Ya.
Hadi kırma bizi babam.
Ya. Ya. Teknenin taksidi nasıl olacak?
Emine. Ben balığa çıkıyorum. Sen de babama bir şey çaktırma, üzülmesin.
Balığa mı?
Evde sana emanet.
Olur. Rast gelsin. Gözün arkada kalmasın hiç.
En son böyle dediğimde ne oldu gördüm ha.
Ya abla ya. Laf sokmasan bana orta yerinden çatlayıvereceksin değil mi?
İyi tamam tamam. Sen şey yap, e, babamın sırtına merhem sürmeyi unutma.
Tamam. Rast gelsin.
Ey hadi.
Eminem görevini başarıyla tamamlıyor. Artık şimdi sıra sende. Ajan Osman sıfır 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 sıfır.
Ah! Zarife!
He Osman. Utanmıyor mu lan sen el alemin evini dikizleme?
Yok vallahi Zarife, hiç kimseyi dikizlemiyorum ben ya. Kuşlarla, ağaç kakanla hayatlarını inceliyorum. Çok güzel hayatları var burada. Güzel güzel yaşıyorlar vallahi. <laughs>
Ben şimdi seni bir ağaca çakacağım, ömür boyu orada çakılı kalacaksın ha.
He, tamam Zarife kızma ya. Ben de başka yere gidiveren oradan inceleyeceğim. <laughs> Sen nere böyle?
Vallahi çıkacağım ya, babam hasta.
Ha, geçmiş olsun. He, baban hasta. Sen tek başına balığa çıkacaksın öyle mi?
Oğlum ne tek başına lan, Samet yok mu bizim?
He, Samet var doğru. <laughs> Bakmak ister misin? Çok güzel ağaç kakanlar var. Hayatları özgür. Gel.
Bakayım.
Tabii ya.
Lan. Nerede lan?
Ee, bir tane sana bakıyor.
Nerede bakıyor?
He, şurada bakıyor ama o biraz canı sıkkın bugün.
Nerede? Ne, hiçbir şey yok, beni burada oyalıyorsun ya. Zevzek zevzek konuşuyorsun beni ya. Aman.
Lan Samet! Şişt, Samet misin lan sen? He tamam Samet. Bak senin kaptanı Derya baban, Salih baban evde yatak döşek hasta yatıveriyor. Sen hala teknede bekliyorsun öyle mi? Ayıp. Ayıp Samet. Olur mu öyle şey?
İki kardeşi birbirine düşürüvermiş diyorlar.
Kardeş değilmiş onlar, ana baba ayrıymış.
Zarife'ye bak sen. Ne yere bakan yürek yakanmış meğersem.
Günaydın, kolay gelsin. Nesi var lan bunun? Deli mi ne?
Tövbe tövbe.
Savaş kardeş! Savaş kardeş, Savaş kardeş lan bak. <laughs>
Oğlum bir dur lan, ruhunu teslim edeceksin şimdi.
He, sana çok mühim bir haberim var.
Hayırdır?
Zarife balığa çıkıveriyormuş.
Bunun neresi mühim Osman?
He işte emme Salih baba hastaymış. Ben de Samet'i ayarlayıverdim. Teknede yalnız olacakmış.
Yalnız mı?
He şöyle güçlü kuvvetli bir arkadaşın yardımına ihtiyacı olabilir diye düşünüverdim ben. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Aferin lan Osman. Aferin lan Osman. Çok iyi bir haber verdin bana.
Ya demek öyle. Zarife'yle. Tekne. Bensiz. Onu bir geçeceksin Savaş Efendi.
Lan Süleyman abi.
Ya Osman kafamı şişirdin ha. Konuşacaksın diyorsun işte. Uzama.
Lan Süleyman abi emin misin?
Ya sen niye taktın bu işe bu kadar?
Süleyman abi şimdi sen Salih Kaptan'la konuşan ama gıybet olacak onun için diyorum.
Tövbe de, tövbe de. Ne gıybeti? Ben usulünce Salih Kaptan'ın yüzünü konuşuvereceğim.
Son kararım mı Süleyman abi? Hayır çünkü seyirciye sorma jokerin duruyor.
Tamam, benden günah gitti.
Ne?
Hayır günah olmasın diye diyorum da sen bilin gari artık. <laughs> Aa, <laughs> Süleyman abi ben sana söylemeyi unutuverdim ya. Salih Kaptan bugün bu teknede kaptanlık yapıyor. Hani sen konuşmak istiyorsan ona yetişmen lazım.
Boş ver o zaman. İşi vardır şimdi onun.
Ee, olmaz Süleyman abi, olur mu öyle şey? Sonuçta bugün işin yarına mı bırakacaksın Süleyman abi? Hadi koş bak yetişsin, koş koş.
Eh madem eh tamam.
Kalkıyor. Vallahi kalkıyor. Hemen yetişiver. Hadi bakayım. Çabuk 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 çabuk.
Salih Kaptan!
Ha Süleyman abi aklıma bir şey geliverdi. Şimdi diyorum ki Kurban Bayramı'nda e, kuzu kesemiyorum pahalı. Orkinos balığı kessem olur mu, caiz mi de?
Eh be şaşkın, eh be şaşkın. Salih Kaptan!
Hadi Süleyman abi. Günler arasından bana kart atarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.